Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün neyi tanıtacağım? Bakın bunları. Bunlar ne? Şöyle üzerinde temiz olsun diye <laughs> bir üfledim. Arkadaşlar bu benim, ee, ne bu? Power Matte, Power Matte, hiç söyleyemiyorum biliyor musunuz? Powder. Powder Matte. Aman arı giriyor. Git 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 git. Powder Matte Lip Color. Ellerimi şuralarını yemeye başladım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama diğerlerini yemiyorum. Ee, evet. Burada Powderkiss Liquid Liquid Lip Color diyor. Şimdi bunlar çok güzel rujlar. Ee, silikon bazlı olduğunu söyleyebilirim. Yani dudakta böyle kırışıklıklara dolup dudağı daha pürüzsüz gösteriyor. Zaten detaylara gireceğiz. Ee, ben de bu üç rengi var. Bu üç renkten sizin ürünler hakkında genel bilginiz olsun diye bu videoyu çekiyorum. Bence oldukça açıklayıcı olacaktır. Şimdi ilk olarak Fashion Sweetie bu. Fashion Sweetie swatchlarını da yapalım. Bu Fashion Sweetie gayet güzel bir renk. Böyle. Yani çok unik bir renk değil ama gayet güzel bir renk olduğunu söyleyebilirim. Bakın yapısını, yapısı böyle. Ee, bundaki bir sıkıntı şu. Bakın e, elimi indirdim, şöyle parmağımı indirdim. Burada gördüğünüz gibi dokusunda açılmalar var. Yani fırçasını ben çok kullanışlı bulmuyorum bunun. Fırçasından dedi, yapısından dolayı bu şey. Fırçası bu şekilde. Öncelikle fırçasını anlatabilirim aslında. Bakın bu şekilde şurası esnek, biraz kum saati formunda bir şeyden bahsedebiliyoruz. Ee, ürünü fazlasıyla şu kısımda toplanıyor. Ürün fazlasıyla şu kısımda toplanıyor. Bu da sürerken sıkıntı yaratıyor diyebilirim. Yani eşit bir şekilde böyle fırçası bizim alışık olduğumuz şekilde sürümü yapmıyor. Aynı şekilde rujun yapısından dolayı da bakın çok toz, toz haline gelmeye müsait. Tabii toz haline gelmiyor. Fakat içerisindeki yoğun silikon sebebiyle eşit olarak dağılmıyor. Yani sürmesi biraz sıkıntılı bu rujların. Onu söyleyebilirim. Kimi alanda çok az sürmüş olabiliyorsunuz. Kimi alanda çok fazla sürmüş olabiliyorsunuz. Evet, bunu da belirteyim. Yalnız ben bunları genelde böyle bu şekilde tint olarak sürüyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir tint için ideal rujlardan bir tanesi. Eğer tint arıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Tint nedir? Yani tint olarak sürmek şöyledir arkadaşlar. Onu da bir daha göstereyim. Bakın burada bir lokma aldık ya. Hani çok az bir ürünle e, etkili bir sonuca ulaşma faaliyeti. Bakın burada bunu böyle bu şekilde dudağınızı renklendirmek amacıyla sürüyorsunuz. Tint budur. Yani dudağa renk vermek. Bir yandan da kahvemi içeyim. Siz de çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. <sighs> Oh be.
Evet, bunlar da aynı şekilde zaten. Yani bu ne? Ya bu okuyamıyorum arkadaşlar, silinmiş. Bu evet, bu da Pretty Please diye bir rengi. Bu da böyle kahve tonu. Zaten benim aldığım tonlar birbirine çok yakın. Bunlardan herhangi birini alabilirsiniz isterseniz. Ama kahvemsi böyle kızıl bir ton istiyorsanız bunu alın. Kurumuş kan gibi rengi. Bakın. Evet, yapısı böyle. Gördüğünüz gibi çok e, eşit olarak dağılmıyor. Fakat ben bunu seviyorum. Neden? Çünkü ben bunu tint olarak kullanıyorum. Eğer siz de öyle kullanmak istiyorsanız alabilirsiniz. Onun dışında yoğun olarak da sürebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor. <laughs> Böyle bir renk bırakıyor. Ya da böyle. Evet arkadaşlar, bu rujlar bu şekilde yapısı. Yani allık olarak da kullanabilirsiniz bence bunu. Bakın parmakta da böyle bir iz bırakıyor. Yalnız ben bu silikonlu yapısından çok memnun kalmadım ama hafif bir etki yaratıyor. Hani dudakta böyle çok ağır bir etki değil, kuş gibi. E, hafif bir etkiyi belki de bu içerisindeki silikon yapı sağlıyor. Bilmiyorum. Kalıcılık derseniz çok kalıcı bulmadım. Çok kalıcı olduğunu söyleyemem. Fakat dudakta böyle yani güzel kayıyor rengi falan. E, ama yani dudakta hissiyatı rahat ama sürmesi sıkıntılı. Eşit olarak dağılmıyor dudağa. Ben bunu parmağıma alıp da dudağımın üstünden geçiriyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Ee, başka renkleri de var. Demiş miydim bunu? Dedim herhalde. Evet arkadaşlar. Ben tint olarak kullandığım için hafif bir şekilde e, kullandığım için ve renk skalasını beğendiğim için, kendime uygun bulduğum için aldım. Siz almak isterseniz ya da almazsanız bunu bilemiyorum. Ama ben bu rujları öneriyorum. Bence siz de bunu seversiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ee, evet. Bu rujlar hakkında da böyle bilgi sahibi olmanızı istedim. Şöyle bir daha yakından gösterelim. Bakın muz, muz, muz bir yapıda. Hani muz vardır ya. Köpüksü bir ruj bu. Bildiğimiz şey değil. Likit rujlar gibi değil. Ve bayağı oldukça mat. Bunu da söylemek isterim. Bayağı mat bir yapısı var. Şimdi hiç güzel swatch yapmadın diyebilirsiniz. Yapalım. Yani yapılmıyor ki. Yapılsa şöyle göstereyim arkadaşlar.
Zaten diğer renkler birbirine çok benziyor. O yüzden onları şey yapmayacağım. Bu güzel bir renk. Her mevsimde kullanabileceğiniz bir renk. Bakın burada mesela fazlalık var şurada. Şurada az var. Görüyorsunuz değil mi farkı? Fakat ben böyle rengini alarak şey yapıyorum bunu. Açarak. İşte o da çok uzun süre kalıcı bir şey değil. <laughs> Yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolarım devam edecek. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.